Değerli takipçilerimiz, bugün biyoloji profesörü İsmail Çalışkan hocamızla beraberiz. Değerli hocam, Bilimler Işığında Yaratılış kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İlk sorumuz şu olacak. Yaratılışa inananların değişimi kabul etmedikleriyle ilgili bir algı var. İlk yaratıldığından beri evrende bir değişiklik var mıdır?
Evet, değişim elbette sürekli var. Yani değişim inkar edilemez. Mesela kainat sürekli genişliyor. Bu bilimsel verilerle de doğrulanmıştır. Yapılan araştırmalara göre yıldızlar sürekli birbirinden uzaklaşıyorlar. Bu ölçümlenebiliyor astronomide. Ama tabii bu oransal ve nispi bir genişleme olduğu için, uzaklaşma olduğu için biz bunu tabii ki dünyada hissedemiyoruz. Dolayısıyla kainat ilk başlangıçtaki gibi olmadığı gibi sürekli genişlediği gibi yeryüzünde de yine sürekli değişiklikler olmaktadır. Mesela sürekli depremler oluyor. İşte volkan püskürmeleri değişik ülkelerde meydana gelmektedir. Bunların sonucu da tabii yeryüzünü etkilemekte ve yeryüzünde bir takım değişiklikler bunlara bağlı olarak meydana gelmektedir. Hatta şunu söyleyebilirim. Üniversitede jeoloji dersine giren hocamız söylemişti. Demişti ki Anadolu her sene 2,5 santimetre Yunanistan'ın üzerine doğru kayıyor demişti. Tabii biz bunu fark etmiyoruz ama jeologların yaptığı hesaplamalarla bu tespit edilmiş. Yine mesela ilk zamanlar Afrika kıtası ile Güney Amerika kıtası birbiriyle bitişikmiş. Bir dünya haritası üzerinde baktığımız zaman da Afrika'nın batısı ile Güney Amerika'nın doğu kısımları birbiriyle tam çakışacak şekilde karşı karşıya gelmektedir. Zamanla ne olmuş? Bu kıtalar birbirinden ayrılmışlar. Belki o zamanlar henüz yeryüzünde canlılar da yoktu. Yani belki tamamen cansız bir alem vardı dünya üzerinde. Bütün bunlar gösteriyor ki evren ilk yaratıldığı gibi değil, sonra zaman içerisinde birçok değişikliklere maruz kalmıştır. Hala da bu değişim devam etmektedir. Son yıllarda iklim değişiklikleri meydana gelmektedir. Küresel ısınma sebebiyle iklimler değişmektedir. Mevsimler değişmektedir. Mevsimlerde kaymalar olmaktadır. Kış mevsimi mesela biraz daha ilkbahara doğru kaymakta. İlkbahar, sonbahar mevsimleri çok belirsiz geçmektedir. Benim çocukluğumda mesela biz ilkbaharı tam yaşardık. Böyle ılık bir hava. Sonbaharı yaşardık. Ama şimdi ilkbahar ve sonbahar çok kısaldı. Yaz uzadı. Yaz mevsimi sonbahara doğru, yani mesela artık sanki Eylül ayını yaz mevsiminden sayacak gibi bir hale geldi. Dolayısıyla bütün bunlar ekolojik dengeyi etkiliyor. Ekolojik denge etkilendiğinde bu canlıları etkiliyor ve endemik canlılar, yani çok sınırlı bir alanda yerleşiş gösteren bitki ve hayvanların nesli tehlike altında, bazı endemiklerin hatta nesli tükenmiş durumda. Bütün bunlar gösteriyor ki kainatta, evrende sürekli bir değişim vardır. Fakat bu değişim sınırsız değildir. Yani bu değişimin bir sınırı vardır. Nasıl ki kainatın bir başlangıcı varsa bir nihayeti de vardır. Buna biz kıyamet de diyoruz nihayetine. Dolayısıyla kainatın başlangıcı ile nihayeti olduğu gibi kainat içinde meydana gelen bu değişimlerin de sınırları vardır.
Peki evrendeki bu değişimler tesadüfen mi oluyor yoksa bir düzene göre mi oluyor?
Evet, kainatın kendisinde zaten bir düzen, bir ahenk olduğu gibi bu değişimler de yine bir düzen içerisinde meydana gelmektedir. Aksi halde eğer düzenli bir değişim olmazsa zaten kainat paramparça olur, yani yıkılır. Dolayısıyla meydana gelen bu değişimler de orantılı ve ölçülü olmaktadır. Yüce Yaratıcının tasarrufu altında, kontrolü altında devam etmektedir. Tabii biz bunları belki insan olarak fark edemiyoruz bu değişimleri ama bunlar bilim insanlarınca tespit edilen gerçeklerdir bu değişimler.
Bilimler Işığında Yaratılış kanalı kar amacı gütmeyen, alanında en iyi uzmanlardan olan yüzlerce bilim insanı tarafından oluşturulmuş bir platformdur. Sadece bilim ve felsefenin konuşulup tartışılacağı kanalımıza sizler de abone olarak, like atarak ve arkadaşlarınıza önererek destek olabilirsiniz. Hocam, bütün değişimlerin bir sınırı olduğunu dile getirdiniz. Bu cansızlarda olduğu gibi canlılarda da geçerli mi?
Elbette cansız alemde bu değişimler olduğu gibi canlılar aleminde de sürekli değişimler olmaktadır. Biraz önce bahsettiğim gibi ekolojik dengenin değişmesinden dolayı küresel ısınma sebebiyle bundan etkilenen canlı türlerinde de bazı değişiklikler, türlerin işte yer değiştirmesi, ondan sonra bazı endemiklerin neslinin kesilmesi tehlikesi gibi vesaire değişiklikler olmaktadır. Tabii bu değişiklikler sadece bundan ibaret değil. Canlılar doğarlar, büyürler, yaşlanırlar ve ölürler. Bunlar da canlılarda görülen değişikliklerdir. Ama bütün bu değişiklikler belli bir sınır içerisindedir. Sınırsız değildir. Yani cansız alemde değişimlerde sınır olduğu gibi canlılar aleminde de bu değişikliklerde sınır vardır, sınır konmuştur. Bu bir kanundur. Biz buna sınırlı kanunu diyoruz. Bütün kainatta görülen bir kanundur. Cansızlarda geçerli olan bu kanun canlılar aleminde de geçerlidir. Mesela canlılar doğduktan sonra büyürler ama her canlı türünün belli bir büyüme kapasitesi vardır. Bir boy uzunluğu, bir ağırlık tonajı vardır ve o sınırlar içerisindedir bu büyüme olayı. İlâ nihaye değildir. Her canlı türünün de sınırı bellidir. O sınırı o tür aşamaz yani. Dolayısıyla bu canlı türleri aynı zamanda yaşlanıyorlar ve sonunda da ölüyorlar. Bakın burada ömür süresi var. Her canlı türünün belli bir ömrü var. Bitki olsun, bakteri olsun, hayvan olsun, insan olsun hepsinin kendine mahsus bir sınırı var. Mesela bazı bitkiler bir yıllıktır. Çimlenir tohumdan ve bütün hayati görevlerini yaptıktan sonra, ürün verdikten sonra bir yıl sonra ölür, toprağa karışır. Bazı bitkiler 2 yıllıktır. Bir yıl büyür, ikinci yıl çiçek açar, tohum verir ve ölür. Bazı bitkiler çok yıllıktır. Çok yıllık olanların bazıları mesela meyve ağaçları genellikle 10 sene, 20 sene, 30 sene gibi ömürleri vardır. Elma, armut falan gibi, kiraz gibi. Ama bunun yanında kestane gibi, zeytin ağacı gibi, çınar ağacı gibi yüzyıllarca ömrü olan ağaçlar da vardır ama hepsinin sonunda yine bir sonu vardır, ömür süresi vardır. Bütün bunlarda sınırlılık kanunun tecellisini biz görüyoruz canlılarda. Canlıların üremesi ve çoğalması da yine sınırlıdır ve bunu sınırlanması Hususu yine Yüce Yaratan'ın koymuş olduğu bir takım kanunlarla olmaktadır. Biz buna besin zinciri diyoruz biyolojide. Her canlı türünün bir besin kaynağı var. Beslendiği bir takım yiyecekler var. O besin kaynakları sınırlayıcı bir faktör olarak burada görev yapıyor. İşte büyük balıklar denizlerde küçük balıkları yiyerek besleniyorlar. Onların rızıkları küçük balıklar oluyor. Küçük balıklar da balık yumurtalarını yiyerek işte besleniyorlar. Bu şekilde denizde bir denge meydana geliyor. Eğer bu sınırlama olmasaydı, yani büyük balıklar küçük balıkları yemeseydi ve yumurtaları yenmeseydi balıkların, kısa zamanda birkaç sene içerisinde bütün denizler balıklarla dolacaktı. Yani o kadar büyük bir üreme potansiyeli var ki balıklarda bir balık binlerce yumurta bırakıyor. Bunların hepsinden balık çıktığını farz edersek birkaç sene içerisinde bütün denizler ve sular balıkla dolacaktı. Dolayısıyla bu sınırlama sayesinde bir ekolojik denge tesis edilmiş oluyor. Yine karalara baktığımız zaman karalarda da et yiyen hayvanlar var, ot yiyen hayvanlar var. Şimdi ot yiyen hayvanlar bitkilerle besleniyor, ot yiyerek besleniyor. Böylece o bitkilerin çoğalmasını sınırlıyor. Et yiyen hayvanlar da işte aslan gibi, kaplan gibi vesaire. Bunlar da ot yiyen hayvanları yiyecek olarak kullanıyorlar ve böylece ot yiyenlerin çoğalmasını sınırlıyorlar. Yine buna rağmen yani şimdi görünüşte et yiyen hayvanlar yani besin zincirinin yukarısında olduğu için daha çok bulunması gerekir diye düşünebiliriz ama öyle de olmuyor. Ot yiyenler yendiği halde et yiyenler tarafından ot yiyenler daha çok yeryüzünde baktığımız zaman. Dolayısıyla bu da bu sınırlılık kanunu her tarafta canlılarda da tecelli ettiğini bize gösteriyor. Yine bütün varlıklarda canlı cansız sınırlık kanununun olması gereken bir şeydir. Çünkü sınırsızlık yaratıcıya ait bir özelliktir. Yaratıcı Yüce Allah'ın isimleri, sıfatları var. Onlar sınırsız. Mesela Cenab-ı Hakk'ın Alim ismi var. Yani bilme ismi. Cenab-ı Hak her şeyi bilir. Ama biz her şeyi bilemeyiz. Bizim bilgimiz sınırlıdır. Allah'ın bilgisi yanında bizimki yok denecek kadar azdır, sınırlıdır. Dolayısıyla burada bizim bir sınırımız var. Yine bizim gücümüz sınırlıdır, kudretimiz sınırlıdır. Ben mesela işte en fazla 50 kilogramı belki kaldırabilirim, 60 kilogramı ama Cenab-ı Hak dünyaları, yıldızları kaldırıyor, kainatı kaldırıyor, yani ayakta tutuyor. Dolayısıyla kudreti nihayetsiz bir Allah var. Mesela ben bir ev yapabilirim ama Cenab-ı Hak ne yapmış? Şu kainatı yapmış, şu kainat evini yapmış. Benim evim direkler üzerinde duruyor ama Allah'ın evi, şu kainat direksiz duruyor. Dünyalar, gezegenler, yıldızlar direksiz olarak boşlukta, uzay boşluğunda dönmektedirler. Bu da büyük, nihayetsiz bir güç gerektirmektedir. Bu sınırlılık olayı aynı zamanda insanın Rabbini tanımasına da vesile oluyor. Çünkü bu sayede insan şöyle düşünüyor, diyor ki benim ilmim şuraya kadar ama ondan sonrasını Allah bilir. Benim gücüm şuraya kadar ama Allah'ınki sınırsız şeklinde bir kıyas yaparak, bir mukayese yaparak Allah'ın varlığını ve birliğini ve gücünü aynı zamanda hissediyor, onu tanımış oluyor. Yani Allah'ın tanınmasında bizim için bir ölçü olmuş oluyor.
Peki evrendeki kanunlar sayesinde bu dedikleriniz ayakta kalıyor diyenlere ne dersiniz? Bir şeyin nasıl olduğunu açıklamak yeterli midir?
Bu akla takılan sorulardan birisidir. Kitaplarda yazıyor işte fizik kanunu, kimya kanunu, işte Arşimet kanunu, Newton kanunu şeklinde kanunlardan bahsediliyor. Esasında bunlara eskiden adetullah kanunları denirdi. Yani Allah'ın adeti. Yani bu kanunları esasında yaratıcı koymuş kainata. Bilim insanları yaptıkları araştırmalarla bu kanunları keşfediyorlar. Dolayısıyla bir kanun koymuyorlar. Yani Arşimet kanunu dediğimiz zaman o suyun kaldırma kanununu Arşimet koymuş değil kainata. O Arşimet'ten önce de vardı. Yüce Allah onu koymuştu, onu keşfetti Arşimet. Newton aynı şekilde. Esasında onların isminin verilmesi bile bence hatalı. Çünkü Allah'ın koymuş olduğu kanuna kendi ismini veriyorsunuz. Veya fizik kanunu diyorsunuz, kimya kanunu diyorsunuz. Yani Allah'ın kanununa. Şimdi kanun olduğuna göre bir kanun koyucu olacak. Yani o kanunu Arşimet mi koydu, Newton mu koydu, fizik mi koydu, kimya mı koydu? Hayır. Yaratan koydu yani.
Canlılardaki değişime evrim diyorlar. Bu konudaki fikriniz nedir? Bu evrim midir?
Bu da çokça sorulan bir soru. Biraz önce canlılarda değişimler olduğundan bahsetmiştik. Tabii canlı türleri ilk yaratıldıkları gibi değil. Yani onlar da değişmektedir. Maalesef günümüzde her değişime evrim denir oldu. Halbuki her değişim evrim değildir. Yani evrim canlılarda türlerin değiştiğini ve yeni türlerin eski türlerden değişerek yeni türlerin meydana geldiğini iddia eden bir görüşün, bir teorinin, hatta bana göre bir varsayımın adıdır. Dolayısıyla bunu her yerde kullanmak bence doğru değil. Hatta son yıllarda bir de bu evrim kelimesinden evrilmek fiilini türettiler. Çok sık kullanılıyor. O da hatalı bence. İşte diyorlar Orta Doğu'daki olaylar bakalım nereye evrilecek <laughs> falan vesaire, sanki o evrimmiş gibi yanlış anlaşılıyor. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım. Bundan önceki videomuzda da söylediğimiz gibi bu canlılardaki değişim hususunda esas tartışma bu şu andaki mevcut canlı türlerinin ilk fertleri nasıl ortaya çıktılar hususundadır. Çeşitli biliyorsunuz türler var. İşte bakterilerden mesela Escherichia coli bakterisi, Pseudomonas putida bakterisi, Staphylococcus aureus bakterisi gibi bakteriler var. Bitkilerden işte fasulye, ayçiçeği, kavun, domates, kavak, çam, çınar gibi çeşitli türler var. Hayvanlardan aynı şekilde kurbağa, balık, arslan gibi çeşitli türler var. Binlerce tür var. İnsan türü var ayrıca. Dolayısıyla acaba bu türlerin başlangıçta ilk ortaya çıkışları nasıl olduğu? Esas tartışma burada düğümlenmektedir. Yani bu hususta esasında iki görüş ortaya çıkmıştır. Yani ilk canlıların meydana gelişiyle ilgili. Bu görüşlerden birisi evrimci sınırsız değişim görüşü. Diğeri de yaratılışçı sınırlı değişim görüşü. Yani tabii çok çeşitli görüşler var ama bunları bu iki grupta toplayabiliriz. Birincisi olan evrimci sınırsız değişim görüşüne göre canlıların ilk fertleri tesadüfen işte ilk önce atomların çarpışmasıyla moleküller meydana geldi. İşte moleküllerin çarpışmasıyla organik maddeler, proteinler, amino asitler falan vesaire denizlerde, sularda meydana geldi. Sonra bunların Çarpışmasıyla hücreler meydana geldi. İşte hücreler bir araya geldiler. İronik bir anlatımla tek hücreli canlılar canları sıkıldı. Gelin bir araya gelelim, işte çok hücreli olalım dediler. Bir araya gelerek çok hücreli işte canlılar, işte denizlerde balıklar meydana geldi. Sonra denizlerdeki balıkların canları sıkıldı bir kısmını, dediler ya biz karalara çıkalım, denizde olmadı falan diyorlar. Sonra bir kısmı karaya çıkıyor, kurbağa oluyor. Sonra kurbağa derken yılan oluyor. Bir kısmı kanat takınıyor, uçmaya başlıyor, kuş oluyor falan vesaire derken böyle böyle en sonunda insan türleşti şeklinde bir görüşün adı, birinci görüş. Bu hususta biraz önce bahsettiğim evrimci görüş sınırsız değişimi savunmaktadır. Yani canlılarda sınırsız bir değişim vardır, olmaktadır. Türler sürekli değişerek yeni türler meydana gelmekte. Hatta insan türü de ileride başka bir türe değişecektir. Yeni bir tür meydana gelecektir şeklinde savunmaktadırlar. Halbuki bu sınırsız değişim görüşü esasında baştan beri bahsettiğim sınırlılık kanununa ters düşmektedir. Madem evrende bir sınırlılık kanunu vardır, maddi ve manevi her şeyde bir sınır vardır. O halde bu canlılardaki değişim de bu sınırlılık kanunundan dışında olamaz yani. Ona tabi, ona bağlı olması gerekir. Bu değişimin sınırlı olması meselesi sadece canlılarla veya cansız alemle ilgili değil, esasında sosyal hayatta da söz konusu. Yani toplum hayatı insanlardan meydana geliyor. İnsan canının istediği her şeyi yapmak ister. Nefis var olduğundan dolayı işte başkasının malına göz dikebilir, başkasının ırzına göz dikebilir vesaire. Ne olmuş? İnsandaki bu canının istediği her şeyi yapma, nefsine uyma özelliğine sınır koymak için bizi yaratan Yüce Allah peygamberleri göndermiş, kutsal kitapları göndermiş. Şunları şunları yap, şunları şunları yapma demiş, şunları şunları ye, iç, şunları yeme, içme demiş. Yani sınır koymuş. Bakın orada da bir sınır var. Yine toplum hayatında her devletin çıkardığı kanunlar var. Kanunlar, yasalar niçin çıkarılıyor? Sınır koymak için çıkarılıyor. Yani insanlar istediği her şeyi yapmasınlar. Toplum bir düzen içinde, ahenk içerisinde devam etsin. İnsanlar birbirleriyle iyi bir şekilde yaşasınlar diye bu kanunlar var, sınır konuyor bakın. Dolayısıyla her şeyde, bütün evrende böyle bir sınırlı kanunu varken canlılardaki değişim hiç sınırsız olur mu? Dolayısıyla evrim görüşünün bu sınırsız türleşme savunması da bu kanuna uygun düşmemektedir. İkincisi ise yaratılışçı sınırlı değişim görüşü. Bu görüşe göre bugün yeryüzündeki canlıların, türlerin ilk fertleri bir yaratıcı tarafından, Allah tarafından bizim bugün gördüğümüz üreme kanununun dışında bir yaratılışla başlangıçta yaratıldılar. Sonra üreme kanunu ile bunlar çoğalarak yeryüzünde yayıldılar. Bu canlı türlerinin hepsinin bir gen kaynağının, bir ana vatanının olduğu bugün bilinen bir gerçek biyolojide. Dolayısıyla bu durumda canlıların ilk yaratıldıkları bir yer olduğunu bize göstermektedir. Mesela patatesin ana vatanı Güney Amerika, Peru. Oradan dünyaya yayılmışlar. Patates mesela işte Anadolu'da, Türkiye'de Osmanlı zamanında bile başlangıçta hiç bilinmezken sanıyorum 1700'lerde 1800'lerde falan Türkiye'ye gelmiş, Osmanlı'ya üretim başlamış yani. Dolayısıyla hayvanlardan örnek verirsek mesela işte ilk mesela koyun ve koç, küçükbaş hayvanlardan diyelim tür olarak ilk başlangıçta bir koç ve bir koyun yaratılmış. Sonra bunların çiftleşmesinden çoğalarak dünyaya yayılmışlar. Ama bunların kendi içinde boynuzları kıvrık olanlar var, boynuzları düz olan koçlar var, yünü çok fazla olan, yünü az olanlar var, kuyrukları çok iri ve uzun olanlar var, kuyruksuz çok kısa kuyruklu olanlar var vesaire. Boyu yüksek olanlar, boyu bacakları kısa olanlar var. Bu çeşitlenmeler zaman içerisinde olmuş. Yani olmaktadır da zaten. Bunu geçen videomuzda da bahsetmiştik. Biz buna varyasyon diyoruz ama koyun ve koç tür olarak aynı tür. Yani tür değişmedi ama bu türün içerisinde yeni ırklar, hayvanlarda ırk diyoruz bu tür içi çeşitlenmelere meydana geliyor. Ama bu değişim belli bir sınır içerisinde, tür sınırı içerisinde meydana gelmektedir. Yani her canlı türünü bir havuz olarak kabul edersek o havuz içerisinde değişimler, farklılaşmalar olmaktadır ama havuz dışına çıkmamaktadır. Her türün havuzu kendi içinde değişim göstermektedir. O birinci görüş dediğim evrimci, sınırsız evrim görüşüne göre havuzlar arasında havuz dışına çıkma olmaktadır. Sınırlı değişim görüşüne göre ise değişim vardır fakat havuz içerisindedir şeklindedir. Yani esasında bu ikinci görüş orta yoldur. Yani mesela 17. yüzyılda bugünkü canlıların sınıflandırmasını yapan İsveçli biyolog Carl von Linne bugünkü sınıflandırmayı yapmış ve o yıllarda 17. yüzyılda bu canlıların nasıl ortaya çıktıkları ve nasıl çeşitlendikleri falan mesela tartışma olmuş biyologlar arasında. Mesela aynı dönemlerde Lamarck yine yaşamış mesela. Daha sonra 100 sene sonra Darwin falan gelmiş. Linne ve taraftarları bazıları canlıların hiç değişmediğinden bahsetmişler. Yani nasıl başlangıçta nasılsalar 17. yüzyılda da aynıdır şeklinde görüşe sahipmişler ama buna karşı olan görüşler de var işte tabii evrimci görüşler. Onlar da demişler ki işte türler değişmiş, başlangıçtaki gibi değil, sürekli değişmektedir falan şeklinde görüşte olanlar da var. Tabii etkiye tepki olmuş. Yani Linne burada esasında tefrit ederken karşı taraftaki evrimci görüşler de ifrat etmişler. Yani bir taraf hiç değişim yok demiş, başlangıçtaki gibidir canlılar demişler ama buna karşı olan da ifrat ederek değişim vardır ve sınırsızdır. Türler de birbirine dönüşebilir, yeni türler meydana gelebilir şeklinde görüşe sahip olmuşlar. Esasında ikisinin ortası, orta yol bence isabetlidir. Yani değişim vardır fakat tür içindedir. Yani türler arası değil, tür havuzu içerisinde değişimler vardır. Zaten bu gerek tabiatta gerekse laboratuvar şartlarında da tür içi değişimler yapılabiliyor. Varyasyonlar gerçekleştirilebiliyor. Gerek geleneksel ıslah yöntemleriyle gerekse laboratuvardaki bir takım tekniklerle, gen aktarımıyla vesaire bir tür içerisinde yeni ırklar, yeni varyeteler elde edilebiliyor. Bu mümkün yani.
Tabii 17. 18. yüzyıllarda henüz sistematik bilimi tam oturmamıştı. Dolayısıyla canlıların türleri, hangi türlerden meydana geldiği falan tam tespitleri yapılamadığı için tür ile ırk ayrımı veya varyete ayrımı tam sınırları belli olmadığı için hatalı tespitler, hatalı görüşler olmuştur. Mesela Darwin işte Galapagos Adası'nda vesaire değişik yerlerdeki gezilerinde çeşitli aynı birbirine yakın canlılar, mesela kuşlar, ispinoz kuşları görmüş. Ama o zamanlar tabii tür, ırk ayrımı tam yapılamadığı için o farklılıkları o sanki türlerin değişimi şeklinde algılamış. Yani türlerin, ispinoz kuşlarının türlerinin değiştiği görüşüne kapılmış. Halbuki orada ırk değişimi söz konusu. Irkların değişimi zaten var. Yani bu bilinen bir gerçek, ispatlanan bir durumdur yani.
Var mı hocam eklemek istediğiniz son aklınıza gelen?
Yok, teşekkür ederim. Yok.
Lütfen onu da yaptık.
İnşallah bir sonraki videoda da şeyi anlatalım. DNA teknolojisiyle evrim konusu yine.
O ne tam olarak bana?
Yine bu varyasyonlarla ilgili, varyasyonun olabildiği ama bunun türün değişmediğini, yani rekombinant DNA teknolojisiyle yeni bir tür elde edilemediğini anlatacağım. Yani burada biraz daha teknik şeyler var, ifadeler falan.
Tamam, teknik daha teknik bir konuya gireriz.
Evet.
Çok iyi olur hocam. Allah razı olsun.